Kadınımızın siyasetteki yeri çok önemli. Ben de varım demek büyük önem taşıyor. İşte ben de varım diyen bir yürekli e, Cumhuriyet kadınıyla birlikteyiz. Önce değerli konuğumuza hoş geldiniz demek istiyorum. Sayın Fatma Gediksiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
E, siz Kocaeli'den geliyorsunuz.
Evet.
E, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Kocaeli Milletvekili aday adayısınız.
Evet.
Geçmişinize baktığımız zaman eğitimcisiniz, dünyayı gezdiğinizi biliyoruz, annesiniz, e, Allah bağışlasın, boyunuzca evladınız var. Tabii annelik çok önemli çünkü e, özellikle siyasette annelik duygusunu tatmış kadınımızın hayata bakışı, siyasete bakışı çok daha net, çok daha duygusal olabilir.
Evet.
E, bütün bunları konuşacağız. E, ama bu zorlu bir yarış. Niye ben de varım demek ihtiyacını hissettiniz? Ne var sizin eksik gördüğünüz? Kadın gözüyle tabii.
Ee, kadın gözüyle eksik gördüğümüz e, çok şey var. Özellikle e, kadın politikaları konusunda büyük eksiklik var. Ee, özellikle e, iktidar partisinde kadına karşı şiddetin, cezai müeyyidelerinin azlığı var. Bu konuda e, yeterli çalışmalar yok. Özellikle bakanlığın, şu anki mevcut e, bakanlığın
Adını dahi doğru dürüst bilemiyoruz.
kadın ve aileden sorumlu bakanlık deniyor.
Aile.
Ee, bunların kadına karşı şiddetin e, son iktidar partisinin son on üç yıllık e, uygulamalarına baktığımızda yüzde bin dört yüz oranında arttığını görünce insanın ağlayası geliyor.
Evet. Ama e, tabii bu artışta iktidarın da hiç e, e, yangına körükle gitmek gibi bir hali yok mu? İşte çoğu çıkıyor. Eğer kadın e, açık saçık giyinmişse tecavüze de uğrar diyor. Beriki diyor ki kadının fıtratında erkekle eşitlik yoktur.
Evet.
Öteki diyor ki aa kadın öyle kahkaha atmayacak, iffetsizliktir. E, yok efendim kadınlar spikerlik yapamaz ama erkek spiker olabilir vesaire gibi böyle sürekli kadını aşağılayan, kadın üzerinden e, bir şeyler söylemeye çalışan bir takım e, kemik ve geri beyinler var.
Maalesef.
Nedir bu kadınla mücadele? Nedir yani bunların dertleri sizce?
Ee, kadını iş yaşamından ortalıktan çekmek yönünde e, bir düşünceye sahip olduklarını varsayıyoruz.
Taliban gibi, IŞİD gibi yani.
Ee, özellikle çalışma hayatında kadına daha çok e, doğum izni, süt izni gibi haklar verilmesinin ardında yatan nedenin işverenlerin kadını tercih etmemesi olarak bakıyoruz.
Tabii iş kaybına uğruyor, iş gücü kaybına uğruyor.
E, iş, iş gücü kaybına uğruyor.
Aynı özelliklerde bir kadın ya da bir erkek e, yerine kadına bu kadar haklar e, güzel, e, doğum izni, süt izni, bunlar güzel haklar e, verilmesi karşısında işveren de erkekleri tercih etmek durumunda kalacak.
Tabii ondan sonra da kadın cumbaların arkasında yaşayan, işte tabii.
Evet, zaten kadına en çok annelik yakışır söyleminin altında da bu uygulamaların da destekçisi bu uygulamalar aslında.
Evet, evet, evet. Siz Bartın doğumlusunuz, İşletme Fakültesi mezunusunuz ama Kocaeli'den adaysınız.
Evet.
E, hayatınızın önemli bir bölümünü orada geçirdiğinizi düşünüyorum. Adaylığınızı koyduğunuz e, o güzel yöreye bakınca. Çok severim oraları. Taşı toprağı ayrı, havası ayrı güzeldir.
Güzeldir. Güzeldir.
Ve çok da önemli bir sanayi bölgesi.
Evet.
E, ve sizin bir kadın olarak ben Kocaeli'de burada siyasetin içinde olmak istiyorum, aktif siyaset yapmak istiyorum demeniz alnınızdan öp, öpmemizi gerektirecek bir yüreklilik istiyor.
<laughs> Teşekkür ederim.
E, vaatleriniz neler e, bölgenize?
Teşekkür ederim.
Bölgenizde bazı önemli sorunların olduğunu da çok iyi biliyorum.
Hı hı, hı hı.
E, sağlık sorunları olduğunu biliyorum, sanayi bölgesi olması nedeniyle biliyorum ama önemli de bir transit yol üzerindesiniz.
Evet. Evet.
E, bütün bunlara bakarak sizin bölgenize vaatleriniz, yapmak istedikleriniz de şu da burada olsaydı dediğiniz.
Şimdi Kocaeli e, İstanbul'da istenilmeyen sanayinin e, ve e, İstanbul'un istenilmeyen e, transit taşımacılığının merkezi olma yolunda ilerlemekte. Antrepo haline geldi Kocaeli.
Evet, evet, bir depo yani neredeyse.
Evet, bunun yanında evet sanayi şehriyiz ve e, transit yolların da geçtiği bir bölge. Şimdi üçüncü köprü geçişiyle de e, bir transit yol haline geçeceğiz.
Evet,
Önemli bir yer fakat biz orada yaşıyoruz, biz orada nefes alıyoruz.
evet.
Orada çoluğumuzu çocuğumuzu büyütüyoruz. Bunları yaparken de bazı e, endişelerimiz var. Biz sadece sanayi şehri olarak anılmak istemiyoruz. E, örneğin benim e, Kocaeli'nin tarımıyla, sanat merkezi olmasıyla ve turizm merkezi olmasıyla ilgili çok e, önemli projeler olduğunu düşünüyorum. E, tarım, özellikle Kocaeli'nde organik tarım çiftliklerimiz var. Organik tarım yapılabilen yerler var.
Tabii, bilmez miyim?
Burada e, iyi tarım ve organik tarım üzerine çiftçilerle e, görüşüyoruz. Onlar çok istekli. Halkımız e, ucuz ve temiz gıda almak istiyor. Bu konuda çalışmalarımız var. Sanat yönünde e, yalnızca Barış'a Tarafız isminde bir sivil toplum kuruluşunun kurucu başkanlarından biriyim ben.
Öyle mi?
Evet.
Ee, öyle mi demek tabii bir e, hayret ifadesi çünkü e, Uluslararası Yalnızca Barış'a Tarafız Kültür ve Sanat Derneği, e, sizin de broşürünüz var aynı zamanda ve tabii bunu da e, parlamentoya taşımak lazım.
Evet. Evet.
Büyük Önder'in Yurtta Barış, Cihanda Barış ilkesi ve sizin e, sahip olduğunuz bu dernek e, keşke e, Hızlı bir şekilde parlamentoda sizi görsek bu çok önemli.
Evet.
Buradan Kocaeli'ne mesajımızı da yollayalım.
Teşekkür.
Barış temel çıkışımız olmalı artık. Çok ihtiyaç var.
Evet. Bu dernekte biz e, barışı silahların gölgesinden alıp sanatın diliyle halka ait olduğu yere yaygınlaştırmaya çalışıyoruz.
Evet.
Şu ana kadar Türkiye'de e, on dört ilde eş zamanlı sergi açtık.
Çok güzel.
Her ay bir ilimizde sergiler açıyoruz. E, şey, farklı disiplinlerden sergiler açıyoruz üstelik. Önümüzdeki aylarda da yirmi ülkede eş zamanlı sergi açacağız. Bu, bu çatı altında da birleşiyoruz. Dediğimiz gibi sanatın diliyle barışı silahların gölgesinden halkın diline vermek amacımız.